Merhabalar, ben Süleyman, Pisa Edu İtalya Eğitim Danışmanıyım. Bugün sizlere İtalya eğitim vizesinde son durum ne? Bu konu hakkında genel bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Herkesin malumu İtalyan üniversitelerinden İtalyan üniversitelerine yıldan yıla giden başvurularda ciddi bir artış söz konusu. Bundan sebep eğitim vizesi almak geçmiş yıllara nazaran daha zor hale aldı diyebilirim. Ama bu kesinlikle şu anlama gelmez: Türk öğrenciler vize alamıyor veya tamamen vizeler duruldu, e, durduruldu ya da Türk öğrenciler bilerek vize alamıyor gibi uygulama da kesinlikle yok. Bizim iki bin yirmi beş yılında halen süreci devam eden öğrenciler var ama iki bin yirmi dörde nazaran daha çok öğrenci vizemiz eğitim vizesi alabildi. Burada önemli nokta, öğrenciye sadece kendi anne ve babası sponsor olabiliyor. Anne baba dışında kimsenin sponsorluğunu İtalyan makamları kabul etmiyor. Öğrencinin anne babasının düzenli maddi geliri olmalı. Bu bizim tavsiyemiz. Kesin böyle olacak demiyoruz. Hani yanlış anlaşılma olmasın. Bizim genelde tavsiyemiz aylık düzenli geliriniz şayet yüz elli iki yüz bin T L bandındaysa minimum, banka mevduatlarınızda da biraz meblağ birikiminiz var ise vize almakta sorun yaşamayacağınızı düşünüyoruz. Burada önemli olan gelirlerinizin tutarlı ve düzenli olması. Geliriniz yok, birden hesabınıza yüklü bir meblağ para giriyor ya da işte maaş bordrolarınız düşük ya da işverensiniz, şirketinizin karlılığı yok. Bunlar size vizede kesinlikle problem yaratabilir. Çünkü İtalyan makamları vizede son altı aylık gelirlere, e, önem veriyor. Eğer çocuğunuzu İtalya'da okutabilecek düzeyde olduğunuzu ispatlayabilirseniz vizede herhangi bir problem, sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Özellikle Ankara'da, İzmir'de eğitim vizeleri ideal sürelerde ve olumlu olarak sonuçlanıyor. Lakin İstanbul'da, e, çok başvuru ve kısıtlı personel olması sebebiyle başvurular iki ay, üç ay, e, sürebiliyor sonuçlanması. Bundan sebep sabırlı olmakta fayda var. Biz bazı problemleri İtalyan makamlarına rapor olarak iletiyoruz. Öğrencilerimizin sürecini takip ediyoruz. Umarım bu tarz problemler de, e, bertaraf olur, hallolur. Ama genel durum bu şekilde. Şu an öğrencilerimizin çok büyük bir çoğunluğu eğitim vizelerini aldı. Lakin halen vizesini bekleyen öğrencilerimiz de var. Umarım onlar da en kısa süre içerisinde vizelerini alabilir. Eğer söylediklerimize dikkat ederseniz, tavsiyelerimize, e, dikkate alırsanız vize sürecinizi daha konforlu geçireceğinize inanıyorum.